Karanlıkta araba kullanıyorsun, farların kapalı ve o az önce sana fren yapman gerektiğini söyleyen bir şey söyledi. Ama sen gaza bastın. Bir kadın sana bu 6 şeyi söylerse çok geç olmadan kaç. Çünkü bu işaretleri görmezden gelmenin bedeli sadece zamanın değil, akıl sağlığının ödediğini bile fark etmediğin taksitlerle pazarlık edilmesi. Sevgiye yatırım yaptığını sanırken kişisel gücünün damla damla çekilmesi. Bugün bir duvara çarpmadan önce ilişkilerin trafik işaretlerini okumayı öğreneceksin. Ve daha da önemlisi, yüzüne yanıp sönen bu kırmızı ışıkları neden görmezden geldiğini anlayacaksın. Dinle. Sana ısrarın bir erdem olduğuna inandırıldı. Eğer zor davranıyorsa değerini kanıtlaman gerektiğine, dramanın aşkın baharatı olduğuna, kurtarabileceğine, düzeltebileceğine, dönüştürebileceğine. Yalan. Gerçek mekanizma başka. Bugün öğreneceğin bu cümleler yardım çağrısı değil. Onun psikolojik yapısını ortaya koyan kristalleşmiş davranış kalıplarıdır. Ve bunu anladığında, olup biteni adlandırdığında durumun kontrolünü yeniden ele geçirirsin. Çünkü adlandırmak hakim olmaktır. Yasaklanmış gerçek şu: bazı kadınlar belirli cümleleri psikolojik silah olarak kullanır ve sen savaştığını bile bilmediğin bir savaşa silahsız giriyorsun. Görünmez maliyet sadece duygusal değil, zamansal, finansal, sosyal. Tatmin edilmesi imkansız bir kalıba uymaya çalışırken kimliğinin yavaş yavaş aşınmasıdır. Daha önce bunu duydun mu? Beni asla gerçekten dinlemiyorsun. Sadece kendini düşünüyorsun. Mutlaklığı fark ettin mi? Aslayı, işte bu olumsuz genelleme. Yanıp sönen ilk kırmızı ışık. Tüm çabalarını alır, çöpe atar ve hikayeyi yeniden yazar. Kaç kez dinlediğin, kaç saat ayırdığın önemli değil. Onun kafasında asla hiçbir şey yapmadın ve aksini kanıtlamaya çalıştığında ne olur biliyor musun? Onun için sadece savunmacı olduğunu doğrulayan bir mazeretler sarmalına girersin. Kuralların her turda değiştiği ve senin her zaman kaybettiğin bir oyun bu. Rafael 30 yaşındaydı, mühendis, mantıklı bir zihne sahipti. Her tartışmada bunu hep yaparsın, tıpkı beni asla dinlemeyen eski sevgilim gibi diyen bir kadınla tanıştı. Rafael aylarca farklı olduğunu kanıtlamaya çalıştı. Her eylemini, her kelimesini saatlerce açıklıyordu. Dikkatini gösterdiği eski mesajları gösteriyordu. Mevcut olduğu tüm anların zihinsel tablolarını oluşturuyordu. Ne oldu biliyor musun? Kendine olan güvenini kaybetti. Kendi hafızasını sorgulamaya başladı. Gerçekten dinlemiyor muydu? Eski sevgilisi gibi miydi? Bedeli akıl sağlığı oldu. Bugün tuğla tuğla yıkılan özgüvenini yeniden inşa etmek için terapi görüyor. Şimdi bunun varyasyonlarını kaç kez duyduğunu düşün. Beni asla ciddiye almıyorsun. Beni hep hayal kırıklığına uğratıyorsun. Asla değişmeyeceksin. Bunlar senin hız tümseyi olarak yorumladığın dur işaretleri. Biraz yavaşlarsın ama aynı yolda devam edersin. Yanlış, geri dönme zamanı. İkinci işaret daha da sinsi. Duygusal şantaj.
Eğer gerçekten umursasaydın, meşgul olsan bile şimdi beni görmeye gelirdin. Tuzağı fark ettin mi? Aşkını bir takas aracına dönüştürüyor. Ani bir talebi karşılayamadığın her seferde onu yeterince sevmiyorsun demektir. Fiyatın sürekli yükseldiği ve asla yeterince ödeyemediğin bir açık artırma. Önemli toplantın mı var? Önemli değil. Aile randevun mu var? Alakasız. 12 saatlik işten sonraki yorgunluğun mu var? Saf bencillik. Ve işte psikolojik hile, teslim olduğunda, her şeyi bırakıp gittiğinde o bunu takdir etmez. Çünkü onun zihninde bu asgariydi. Senin görevin. Ama gitmediğinde mi? Ah, o zaman onu sevmediğini kanıtlamış olursun. Buna aralıklı pekiştirme diyoruz. Bazen ödüllendirir, bazen cezalandırır ve sen hangi davranışın ödül getireceğini bulmaya çalışarak bu duygusal rulet oyununa bağımlı kalırsın. Spoiler, bir kalıp yok. Bilinçli olarak rastgele. Kumarhaneler insanları her şeylerini kaybedene kadar böyle oynatır. Lucas, 42 yaşında başarılı bir iş adamı. Sıfırdan bir imparatorluk kurmuştu. Ama o, abartıyorsun, önemli bir şey değildi, çok hassassın dediğinde kendi algısından şüphe etmeye başlardı. İşte bu üçüncü işaret. Hafif gaslighting. Bu, ilerideki yolun güvenli olduğunu söyleyen bir levha. Oysa gerçekte bir uçurum var. Senin önünde başka bir adamla mı flört etti? Sen güvensizsin. 3 gün boyunca açıklama yapmadan mı ortadan kayboldu? Nerede olduğunu sorduğun için sen kontrolcüsün. Seni arkadaşlarının önünde mi aşağıladı? Sen şakaya dayanamayan sensin. Lucas, olup bitenden emin olmak için konuşmaları not alma noktasına geldi. Deli olmadığını doğrulamak için tartışmaları telefonuna kaydediyordu. Yetişkin bir erkeğin kendi gerçekliğinin gerçek olduğuna dair kanıtlara ihtiyaç duyması için ne kadar zihinsel bir bozulma gerektiğini hayal edin. Bedeli mi? Kronik anksiyete, panik ataklar, yerin ne zaman çökeceğini bilmeden yumurta kabukları üzerinde yürüme hissi. Kalıbı görmeye başladın mı? Bu cümlelerin her biri gerçekliği tersine çevirme girişimidir. Seni algını, değerini, akıl sağlığını sorgulatmak için ve en sapkın olanı, o kadar inançla, o kadar kesinlikle söylenirler ki inanmaya başlarsın. Sonuçta eğer o bu kadar eminse belki de sorun sensindir. Eski sevgilim bana hep çiçek getirirdi. Sen ne kadar inisiyatifsizsin. İşte bu dördüncü işaret, olumsuz karşılaştırma. Bu, doğru yolda giderken sana ters yönde olduğunu söyleyen bir levha. Önceki bir ilişkinin izole edilmiş bir yönünü, muhtemelen romantize edilmiş ve hafıza tarafından çarpıtılmış bir şekilde alır ve seni ölçmek için bir cetvel olarak kullanır.
Ve ne yaparsan yap, cetvel her zaman daha küçük olduğunu gösterecektir. Eski sevgili çiçek mi getirirdi? Sen de çiçek getirirsin. Ama onun çiçekleri daha güzel, daha pahalı, daha sık olurdu. Romantik bir akşam yemeği mi planlıyorsun? Eski sevgili Paris'e götürürdü. Her gün orada mısın? Eski sevgili daha şefkatliydi. Bu, hayali rakibin her zaman kazandığı bir oyun çünkü kurallar anında senin kaybetmen için özel olarak yazılır. Ve burada daha da sinsi bir şey oluyor. Seni eski sevgiliyle karşılaştırdığında aynı anda iki şey yapıyor. Birincisi seni küçümsüyor, bariz. Ama ikincisi ve asıl zehir bu, seni bir hayaletle rekabet etmeye eğitiyor. Eski sevgilinin ne yaptığını hayal ettiğine göre davranışlarını şekillendirmeye başlıyorsun. Onun anlattığı şekilde muhtemelen var olmayan birinin kötü yapılmış bir kopyasına dönüşüyorsun. Başka biri olmaya çalışırken özgünlüğünü kaybediyorsun. Beşinci işaret, kurtarıcı kompleksi olan erkekler için en çekici olanıdır. Hayatım bir drama. Sorunları kendime çekiyorum. Bu yüzden başa çıkılması zor biriyim. İşte bu drama ve ayrıcalık halosu. Bu tehlike, keskin viraj diyen bir levha ama sen bunu heyecan verici bir macera olarak okuyorsun. Kendini çözülmesi gereken bir bilmece, aşılması gereken bir zorluk olarak sunar. Ve sen özel olduğunu, farklı olduğunu, sonunda onu anlayacak kişi olacağını düşünerek kaosun içine balıklama dalıyorsun. Tiago, 23 yaşında, tıp öğrencisi. Önünde parlak bir gelecek vardı. Kimsenin onu anlamadığını, normal ilişkiler için fazla karmaşık, fazla yoğun olduğunu sürekli tekrarlayan bir kızla tanıştı. Tiago bunu bir görev olarak gördü. Sonunda onu anlayacak, yaralarını iyileştirecek kişi olacaktı. Her boş dakikasını onun dramalarını çözmeye adadı. Aileyle sorun mu var? O arabuluculuk yapardı. Kız arkadaşlarıyla kavga mı etti? O tavsiye verirdi. Sabah 3'te varoluşsal kriz mi? Telefonu o açardı. Ne oldu biliyor musun? 3 dersten kaldı. Bursunu kaybetti. Arkadaşları hiç zamanı olmadığı için ondan uzaklaştı. Ve sonunda tüm enerjisini emdikten sonra onun karmaşıklığını anlayacak kadar derin olmadığını söyleyerek ayrıldı. Bedeli mi? 2 yıl ömrü, 30 bin real kaybedilen okul ücretleri ve üstesinden gelmesi bir yıl daha süren bir depresyon. Şimdi altıncı ve en zehirli işaret. Yine işten atıldım, patronum bana takıntılı, insanlar kıskanç. Kronik mağduriyet. Bu çıkmaz sokak diyen bir levha ama sen gizli bir geçit bulacağını düşünerek girmeye ısrar ediyorsun. Asla onun suçu değil. Evren ona karşı komplo kuruyor. Kendi hikayesinde herkes kötü, kendisi hariç. Bu kalıp özellikle tehlikelidir. Çünkü koruyucu içgüdüne hitap eder. Onu acımasız bir dünyadan kurtaracak kahraman olmak istersin. Ama düşün, eğer tüm işler ters gittiyse, tüm arkadaşlıklar kötü bittiyse, tüm eski sevgililer korkunçtuysa ortak payda ne? Ve daha da önemlisi, onun anlatısında bir sonraki kötü adam olana kadar ne kadar zaman var? Kronik mağduriyet bir enerji kara deliğidir.
Ne kadar destek verirsen ver, ne kadar yardım etmeye çalışırsan çalış, asla yeterli olmaz. Çünkü sorunları çözmek, sorumluluk almak anlamına gelir ve o bunu yapmayacaktır. Dünyayı suçlamak, aynaya bakmaktan daha kolaydır. Tüm bu cümlelerin ortak bir yanı olduğunu fark etmişsindir. Sorumluluğu başkasına atarlar. Gerçekliği çarpıtırlar. Enerjini emerler. Ve en önemlisi, seni kazanılması imkansız bir duruma sokarlar. Doğru cevabı olmayan testlerdir. İletişim kılığına girmiş psikolojik tuzaklardır. Ve senin tipik tepkin ne? Rasyonel bir şekilde tartışmaya çalışırsın. Gerçekleri, kanıtları, mantığı gösterirsin. Bir numaralı hata, o tahtayı ters çevirirken sen satranç oynuyorsun. Mantık işe yaramaz çünkü onun amacı çözmek değil, istikrarsızlaştırmaktır. Ne kadar çok tartışırsan o kadar savunmacı görünürsün. Ne kadar çok açıklama yaparsan o kadar suçlu görünürsün. Ya da belki 2 numaralı hatayı yaparsın. Yanlış bir şey yapmamış olsan bile özür dilersin. Yatıştırmak için teslim olursun. Sadece barış istiyorum diye düşünürsün. Ama her teslim olduğunda onun anlatısını doğrularsın, çarpıtmayı onaylarsın. Ve daha da kötüsü, bu taktikleri kullanması için onu eğitirsin. Çünkü bunlar işe yarıyor. 3 numaralı hata en yaygın olanıdır. İşaretleri görmezden gelirsin. Bu geçer diye kendini ikna edersin. Stresli. Sadece bir aşama. Ama kalıplar aşama değildir. Yapılardır. Ve trafik işaretlerini görmezden gelmek yolu daha güvenli yapmaz. Sadece kaçınılmaz olarak çarptığında çarpışma hızını artırır. 4 numaralı hata en maliyetli olanıdır. Daha fazla yatırım yaparsın. Daha çok çabalarsam değerimi görecek. Farklı olduğumu kanıtlarsam değişecek. Kaybeden bir ele 2 kat bahis yaparsın. Bu batık maliyet yanılgısıdır. Zaten çok yatırım yaptım, şimdi vazgeçemem. Ama bir çukur daha derine kazılarak kapatılmaz. Ve 5 numaralı hata en acınası olanı. Her eleştiriden sonra ondan onay ararsın. Şimdi doğru mu yaptım? Mutlu musun? Geliştim mi? Gücünü tepside sunuyorsun. O, özgüveninin termometresi haline gelir. Değerin onun ruh haline bağlı hale gelir. Ve bu senin erkekliğinin ölümüdür. Ama bir protokol var. Çok geç olmadan bu yoldan çıkmanın bir yolu. İlk adım, kalıbı tanı. 6 cümleden hangisinin kullanıldığını belirle. Zihinsel olarak adlandır. Ah, bu gaslighting, bu mağduriyet, bu duygusal şantaj. Adlandırmak, direncin ilk eylemidir. Anlatının kontrolünü yeniden ele geçirmektir. İkinci adım, çerçeveyi ve mesafeyi koru. Duygusal tepki verme. Kendini haklı çıkarmaya çalışma. Sakince cevap ver. Ya da daha iyisi, sorumluluğu geri veren bir soruyla cevap ver. O, beni asla dinlemiyorsun der. Sen, beni dinlemediğimi hissettiren özel olarak ne oldu diye cevap verirsin. Alay etmeden, agresif olmadan. Sadece gerçek bir merakla.
Bunun genellemeyi nasıl etkisiz hale getirdiğini gözlemle. Üçüncü adım, açık sınırlar belirle. Hayal kırıklığına uğradığını anlıyorum ama genellemeler hiçbir şeyi çözmeye yardımcı olmuyor. Belirli bir şey hakkında konuşmak istersen buradayım. Doğrudan, dolambaçsız, sınırların olduğu için özür dilemeden. İzin istemiyorsun. Nasıl çalıştığını bildiriyorsun. Dördüncü adım, sonuçlarını uygula. Eğer o, sen sınırı belirledikten sonra kalıbı sürdürürse, dikkatini geri çek. Bu bir ceza değil, bu kendini korumadır. Sakinleşmen için biraz zaman vereceğim. Sonra konuşuruz ve uzaklaş. Fiziksel olarak, duygusal olarak durumdan uzaklaş. Kaçmak değil, kuralların hileli olduğu bir oyuna katılmayı reddetmektir. Beşinci adım, en zor olanı kalıcı mesafeyi düşün. Eğer kalıplar devam ederse, sınırlar sürekli ihlal edilirse, her zaman savunmada kalıyorsan, her zaman kendini haklı çıkarıyorsan, var olduğun için her zaman özür diliyorsan, başka bir yola sapma zamanı gelmiştir. Tamamen, arkana bakmadan, ne düşündüğünü biliyorum ama onu seviyorum, öylece gidemem. Sana bir soru sorayım. Seni sürekli küçümseyen, manipüle eden, kendinden şüphe ettiren birini sever miydin? Yoksa sadece kafanda var olan idealize edilmiş bir versiyonunu mu seviyorsun? Saygısız aşk, aşk değildir. Kılık değiştirmiş duygusal bağımlılıktır. Ya da belki bu çok radikal görünüyor, kolay vazgeçen biri olmak istemiyorum diye düşünüyorsun. Ama gerçek bir zorluktan vazgeçmekle yıkıcı bir kalıptan kendini korumak arasında bir fark vardır. Gerçek zorluklar ilişkiyi güçlendirir. Zehirli kalıplar onu aşındırır. Farkı öğren ya da bedelini akıl sağlığının taksitleriyle öde. Ve eğer belki yanlış yorumluyorumdur diye düşünüyorsan sana kalıplardan bahsedeyim. Tek bir olay bir noktadır. İki olay bir çizgidir. Üç veya daha fazlası bir kalıptır. Eğer bu cümleleri düzenli olarak duyuyorsan bu yorum değil, bu gerçeklik. Sezgine güven. Milyonlarca yıldır seni hayatta tutmak için gelişti. Kullan onu. En yaygın itiraz korkudur. Bu sınırları uygularsam yalnız kalmaktan korkuyorum. Ama düşün. Yalnız kalmayı mı tercih edersin yoksa seni yalnız hissettiren biriyle olmayı mı? Dürüst yalnızlığı mı yoksa zehirli arkadaşlığı mı tercih edersin? Ve daha da önemlisi, dünyada ondan başka kimsenin olmadığını gerçekten inanıyor musun? Bu kıtlık zihniyetidir. Ve kıtlık çaresizliği çeker, bu da manipülasyonu çeker. Son itiraz, en tehlikelisi. Ama onun iyi bir kalbi var, belki değişir. Potansiyel, duygusal faturaları ödemez. Birini olabileceği şey için sevemezsin. Onun şu anki haliyle başa çıkarsın ve gerçek değişim senin ısrarından gelmez. Onun değişme kararından gelir. Sen terapist değilsin. Kimseyi düzeltmek senin işin değil. Sana kimsenin itiraf etmek istemediği bir şey söyleyeceğim. Modern erkekler duygusal olarak hadım edildi. Bize sınır koymanın duyarsızlık olduğu öğretildi. Saygı talep etmenin maço olduğu, zamanımıza ve enerjimize değer vermenin bencillik olduğu, yalan. Standartlara sahip olmak, zalim olmak değildir.
Öz saygıya sahip olmaktır. Ve öz saygı olmadan bir ilişkide adanmışlık kılığına girmiş çaresizlikten başka sunacak hiçbir şeyin olmaz. Bu altı cümle daha büyük bir şeyin belirtisidir. Onun her zaman mağdur olduğu, senin her zaman suçlu olduğun ve ilişkinin sadece onun kazanabileceği bir savaş alanı olduğu bir dünya görüşünün göstergeleridir. Ve trajedi şu ki, bu cümleleri kullanan birçok kadın bilinçli olarak kötü niyetli değildir. Bu kalıpları öğrendiler. Daha önce işe yaradı. Senin gibi erkekler kabul etmeye devam ettikçe de işlemeye devam edecek. Ama bugün bu değişiyor. Bugün işaretleri okumayı öğrendin. Bugün yetişkinlere sağlıklı iletişim kurmayı öğretmenin senin sorumluluğun olmadığını anladın. Zehirli olmaktan bir gün sıkılmasını bekleyerek toksisiteyi emmek senin işin değil. Sorumluluğun kendinedir. Akıl sağlığına, zamanına, enerjine, geleceğine. Çelişkili mesajları çözmeye çalışarak ne kadar zaman kaybettiğini düşün. Hata yapmadığın halde nerede hata yaptığını anlamaya çalışarak kaç uykusuz gece geçirdin. Dipsiz bir kuyuyu doldurmaya çalışarak ne kadar enerji harcadın. Şimdi bunu 5, 10 yıl daha çarp. Eğer şimdi harekete geçmezsen geleceğin bu. Bu işaretleri görmezden gelmenin bedeli soyut değil, somut, her gün anksiyeteyle uyanmak. Bir sonraki kriz korkusuyla telefonu kontrol etmek. Kendi evinde yumurta kabukları üzerinde yaşamak. Onun dramasıyla uğraştığın için arkadaş kaybetmek. Duygusal olarak tükenmiş olduğun için kariyer fırsatlarının geçip gittiğini görmek. Aynaya bakıp asla tatmin olmayacak biri için yeterince iyi olmaya çalışırken kim olduğunu tanıyamamak. Ama bir de diğer tarafı var. Huzur içinde uyanmayı hayal et. Yargılanma korkusu olmadan kendin olabileceğin bir ilişkiyi hayal et. Çabalarının göz ardı edilmediği, takdir edildiği bir ilişkiyi. Tartışmaların yapıcı olduğu, yıkıcı olmadığı bir ilişkiyi. Partner olduğun, sanık olmadığın bir ilişkiyi. Bu var ama sen sadece uçuruma giden bir yolda sıkışıp kaldığın sürece değil. Seçim ikili. Ya aynı yolda devam edersin, sihirli bir şekilde başka bir şeye dönüşmesini beklersin. Faizini bile hesaplayamadığın acı taksitleriyle bedelini ödersin. Ya da bir sonraki çıkışı kullanırsın, korkutucu görünse bile, tam olarak nereye gittiğini bilmesen bile, ancak herhangi bir yerin mevcut kaderinden daha iyi olduğunu bilerek. Kendi kimliğini kaybedene kadar farklı olduğunu kanıtlamaya çalışan bir Rafael daha olmana gerek yok. Kendi gerçekliğinden şüphe edip akıl sağlığını yeniden inşa etmek için terapiye ihtiyaç duyan bir Lucas daha olmana gerek yok. Geleceğini asla tatmin olmayacak birinin dramını beslemek için feda eden bir Tiago daha olmana gerek yok. Farklı seçebilirsin. Şimdi, bugün, şu anda.
Bu 6 cümleden birini bir dahaki sefere duyduğunda gerçekten ne anlama geldiğini bileceksin. Oynanan oyunu anlayacaksın ve daha da önemlisi oynamama cesaretine sahip olacaksın. Çünkü sonunda bu oyundaki tek olası zafer budur. Oynamamak, katılmamak, beslememek, hala fişlerin varken masadan kalkmak, hala akıl sağlığın varken, hala zamanın varken. Bu kararı ertelediğin her gün acıdaki bileşik faizden bir gün daha demektir. Ona verdiğin her bahane, kendine verdiğin bir bahane daha eksiktir. Kabul edilemezi her kabul ettiğinde standardını aşağı çekersin. Ve sonunda standardın o kadar düşer ki bir kırıntı sevgi bile bir ziyafet gibi gelir. Bu noktaya gelmesine izin verme. Hayatının en güzel yıllarını kurtarılmak istemeyen birini kurtarmaya çalışarak, kırık olduğunu düşünmeyen birini düzeltmeye çalışarak, asla yeterli olmayacağına karar vermiş birine değerini kanıtlamaya çalışarak, kaybeden bir adam istatistiği daha olma. Yarın uyanacaksın. Veya bugünkü aynı psikolojik hapishanede uyanacaksın, bir başka duygusal savaş gününe hazırlanarak, yumurta kabukları üzerinde yürüyerek, bir sonraki patlamaya neden olmamak için her kelimeni ölçerek ya da özgür uyanacaksın. İnşa etmek, büyümek, seni bir partner olarak gören, düşman olarak değil, biriyle ilişki kurmak için özgür. Seçim senin. Her zaman öyleydi. Ama şimdi bilmiyordum diyemezsin. Şimdi işaretleri biliyorsun, işaretleri gördün, hedefi anladın. Eğer bugünden sonra aynı yolda devam etmeyi seçersen, bu artık cehalet değil. Bu bilinçli bir kendini yok etme seçimi. Çerçeveni geri kazan, gücünü geri kazan, hayatını geri kazan. Bugün başla, şimdi başla, bir sonraki etkileşimle başla. O bu cümlelerden birini söylediğinde hazır olacaksın. Savaşmak için değil ama savaşa katılmamak için. Çünkü bu oyunu kazanmanın tek yolu seni bir piyon haline getirmelerine izin vermemektir. Bugüne kadar yaşadıkların seni buraya getirdi. Ama seni yarına götürmek zorunda değil. Rotayı şimdi değiştirebilirsin. Başka bir yola sapabilirsin. Farların açık olduğu, işaretleri okuduğun, sinyallere saygı duyduğun, başkalarının dramının seni götürdüğü yere değil, istediğin yere vardığın bir yol. Şimdi bu 6 cümleden hangisini duyduğunu yorumlarda belirt. Bedeli ne oldu? Bunu duyması gerektiğini bildiğin o arkadaşınla paylaş. Şu anda bunu yaşayan ve adlandıramayan o arkadaşınla. Bedelini ödeyen ve yatırım olduğunu sanan o arkadaşınla. Onu kurtar. Kendini kurtar. Şimdi başla.